Evet, öncelikle burası köyümüzün girişi. Burası bir kale aslında. Buraya komple sur çektik. Belirli bir alandan belirli bir alana kadar. Şöyle bir alan içerisinde. Tek tek başlayacağım içerideki yapılar kimin, ne için falan diye. Öncelikle köyümüze giriş yaptığımızda sağımızda şeker kamışı farmımız var. Bu köy için şeker kamışı farmı yapıldı. Burada bir köpek var. Bu köpek kimin bilmiyorum. Burada bir bir dakika. Burada bir akvaryum var. Şey, aksolotl için. Esra burada orayı dolduruyor. Burada onunla Mia Shield'ın evi. Burası Kezman Ticaret, Agah Minecraft ve Leon'un evi. Burası benim evim. Burası kendi evim, benim evim. Burası büyü masası yeri. Burada bir yamyam arkadaşımız vardı. Onun eviydi. Onu evi yıktırdı. Buraya başka bir şey yapılacak. Burası Leon'un evi. Yani Leon'un eski evi burası. Yıkılacak burası işte. Burada hayvanlarının falan yeri var. Burası Severus Snape'in evi. Burası çiftlik. Direkt genel olarak burası çiftlik, burada tarla. Deniz'in şeyi, e, arazisi. Buraya ev yapacak. E, kaleyi direkt baştan sona amcam okurdu. Dün, dün müydü? Ondan önceki gün. Dün galiba. Çok kalabalıktı. Bayağı kişi oynuyor çünkü. Şu an Discord aramadayım ama kendimi sağırlaştırdım. O yüzden. Ee, şimdi tamir çıkarmaya gideceğim. Bana sesi aç diyorlar, çatıya yazıyorlar ama videoyu duraklatacağım işte, ona bir sese giderim. Sonra da tamir çıkaracağım. Çıktı.
Ne?
Ne çıktı?
Tamir.
Geliyorum.
Belki sabah yapacaklar aga gel.
Aa
Aa geldi.
Aha.
geliyor geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Gel gel.
Hadi bakalım ya.
Aa, oğlum benim kalkanım yok. Dur dur. Demiriniz var mı?
Boş ver.
Ya hayırdır abi?
Oğlum kalkansız ben.
Ya ne boşver ya?
Baba.
Aksolot değerli.
Hayır.
Aa ıslık çalıyor biri.
Aksalot'la ilgili boş ver demedim ya.
Aha geliyorlar.
<laughs> Aha. Gel.
Allahu Ekber.
Gel.
Köye yaklaştırmayın, köye yaklaştırmayın, tamam mı? <laughs>
Lan!
Köyün içinde savaşalım daha iyi.
Sus!
Sol. Herkes köpeklerini kaldırsın.
Ay ya benim daldığıma neden dalıyorsun aga?
Ya fark etmiyor kimin neye daldığı, öldürün. Tamam.
Hayır bana şey atıyordu.
Şimdi bu dört ya.
Gelin köyün içinde duralım. Köyün içinde duralım.
Bu dört ya bayağı güçlü gelebilir. Motomot falan gelir herhalde.
Aha.
Oğlum totemciler falan gelirse güzel olur ha.
Oğlum totemciler gelirse
Saldırın.
Aha bismillah.
totem
Allahu Ekber. Oğlum lag var, lag var.
Lan ortalık geldi.
Geber lan.
Abi bir de abi de gece ya, sıkıntı ya. Oğlum ölmüyorlar.
Kardeş o büyülü elini bir yerine sokarım ha.
Tamam baba öldü. Bitti mi? Ha, bir tane kalmış.
Kes.
Tamam.
Ölmüyor ki.
Oğlum o.
Aha oha.
Aha. Soldan ooo lan motomot geldi. Abi mo Abi
Beyler bak.
Oha oh, oh.
iki kişi iki kişi motomota saldırsın.
Gel Emin.
Aa!
Beyler sinir bozan.
Vur vur vur. Vur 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 vur. Ok atın, bir şeyler yapın. Ölüyorum. Bu bende.
ne çıktı? Zümrüt mü çıktı Yiğit ondan?
Evet.
Ama burada burada da aha. O oğlum bunlar ne lan? Biraz fazlalar sanki.
Tomat geldi mi?
Motomot yok. Ama baltalar var.
Büyülü arbalet geldi ha.
Lan.
Lan salın lan adamı.
Kezban arkanda.
Aa arbalet düşürdü.
Büyüye de vurun.
Roket.
O büyücü.
Aa, zehirlendim. Geldiler.
Götümüzden kan geliyor da çok fazlalar. Üstüne binmiş.
Aga onlar şey olabilir. Totemci gelmedi lan da. Oğlum ölüyorum ben. Zehir gitmedi lan.
Totemci geldi. Totemci ama zümrüt düştü.
Lag var, çok lag var, ölmüyor.
Aa totemci geldi, totemci geldi.
Aa,
Aha geldi geldi, totemci geldi, totemci geldi.
ananı. Beyler geliyor.
Of canım çok az.
Ölmüyor, ölmüyor lan.
Oğlum totemcilerin canı.
Totemci öldürün, totemi öbür elinize alın. O zaman bodozlama da alın. Aa motomotlu geliyor ya, ben baltaları da almak istiyorum.
Abi otobotluyu öldürün hızlı.
Tamam bu öldü. Gel baba.
Ananı avradım niye koyuyor?
Bana niye gönüllü sürgün demedi? Gönüllü sürgün ne?
Öleceğim.
O bayraklı öldürünce. Aa yenilenme geldi bana bana.
Ben yaptım bunu.
Yenilenme attı.
Abi. Abi tipileyin tipileyin tipileyin.
Öldü. Vur Kezban.
Lan havada kaldı.
Kezban vur vur boşver.
Tipileyin tipileyin tipileyin.
Lan gelsene koşarak.
Lan zaten bitti bitti gel. Bitmemiş.
Oğlum daha var.
Gel bakalım sen. Senden bir totem alak.
Abi tipileyin lan düştüm ben. Hızlı tipileyin.
Aa totem geldi.
Nereye düştün?
Mağaraya düşmüştüm geliyorum.
Lan push.
<laughs>
Bir bana geçir.
Gel şuraya böyle önüne bodozlama gir. Baltalara gir özellikle.
Kaçıyor lan bu.
Nerede otobot?
Otomat yok, motomat yok. Bunlar çok güçlü.
Bir tane daha var.
Sinir bozan geliyor. Sinir bozan geliyor bana. Bakın. Abi bu ne? Oğlum sürü geldi amına.
Lan golem yardım et lan.
Beyler biz Çanakkale'yi savunur gibi savunmamız
Golem yardım et.
Direkt.
lazım. Demir golem yardım et.
Direkt. Direkt. Ananı satayım. Hayır hayır hayır. Hayır hayır motomot geldi.
Golem, sen gibi golemin amına koyayım.
Motomot adamın lan.
Çift motomot.
Aa.
Çift motomot.
Aa gel niye elinde tutuyorsun kanka?
Büyücü gel buraya.
Ya hayır.
Aga tipileyin.
Ananı satayım. Hayır hayır motomot yanıma gelmiş, haberim yok ama. Öl lan artık.
Yetişirim.
Evet, oğlum daha var daha öldü. Abi iki motomot bana geliyor. Şuna arkadan vurun lan şunlara.
Demir golem hadi bir şey yap.
Sen bir öl lan.
Demir golemin, demir golem gibi demir golemin Allah bin belasını versin orospu çocuğu.
Aa.
Hayır.
Sinir bozan mı? Sinir bozan kaç kalp vuruyor?
Kaç kaç kaç. Geldiniz mi?
Öldürmeyin, ben de geliyorum. Öldürmeyin, öldürmeyin.
Şunu öldür. Şu şerefsiz ölmüyor. Vuramıyorum ki.
Beni de bekleyin, beni de bekleyin.
Ananı.
Bana yardım lazım şu an.
Esra çok büyük şeyi kaçırıyorsun bu arada.
Beyler yardım. <laughs> Şunu öldür artık. Totem geldi.
Totemi al eline.
<laughs> Emin kaç.
Gel bakalım baba. Tamam.
Oha öldürdüm.
Dur abi bir dakika hayır. Abi dur. Lan. Beyler. Abi laklıyken şuna.
Beyler bana bir yardım.
Emin yanına tiplemen lazım kanka.
Aga tipile, evet tipile, tipile.
Esra. Es
Oğlum üç tane olan dört tane oğlum herkes bana dalıyor nasıl? Hala hepsi daha yaşıyor oğlum, bir sürü kişi yaşıyor ya.
Aga sen nerede doğuyorsun?
Bizim evde.
Tamam koş ya oradan, ben koşarak gidiyorum hep.
Ben de koşuyorum.
Ben kaçıyorum şu an gelin diye. Bak hepsi arkamda.
Daha daha çok gelecekler.
Aa motomot geliyor.
Yatak da yok
Totem.
Ben
geriye.
O demir golem gibi, o demir golem gibi demir golem denen şerefsiz.
ben ben motomota girerim baba. Bende şey var, totem var.
Bana gelmedi bir totem.
Tamam gitti. Gel gel gel.
Bana da gelmedi.
Gel alıyoruz alıyoruz. üç üç kişi kaldılar. Bu da öldü. Öldür öldür öldür.
Amınıza koyduklarım.
Ha.
İki tane kaldı. Şu büyücü kaldı bir de. Şurada şurada. Vur.
Nerede?
Geliyor geliyor.
Allah'ım gene. Abi çok sıkıntı. Abi çok sıkıntı. Lan gelin lan. Erkek misiniz oğlum? Evet.
Büyücü geldi, büyücü geldi.
Abi bu çok sıkıntı, çok sıkıntı. Sinir bozanlar çok sıkıntı.
Dayı hepimize Aga hepimize koşma üç falan ver lan.
Lan o bir şey çıkartıyor yerden. Göt.
Hızlı koşar.
Ya
Şu oğlum şeyleri, totemcileri öldürsenize önce.
büyüye gerek yok. Ka- lan evin içine girdi.
Aga şu an öncelikle şu totemcileri öldürün. Ananı satayım.
Serçe parmağım ağrıdı ama.
Oğlum otomat bana yardım edin, kalkanım kırıldı.
Geliyorum. Neredesin?
Ben de gani. Şu motomoto öldürün lan, rahat edek anasını satayım. Bu kovalayınca sıkıntı oluyor ya.
Bana geliyor.
Vur ona. Agah motomoto vur. Ananı satayım.
Abi tek yiyorum ama ya. Yapmayın şunu.
Aha bir tane daha totemci gel baba.
Oğlum biz mi yapıyoruz?
Hayır otomata dördümüz birden dalalım.
<gasps> Lan lan lan.
O zaman net keseriz.
Öldür öldür o zaman. Bak kurt öldü. Lütfen artık son baskı, evet. Bizde.
İşte bu oğlum, biz köyün kahramanıyız lan.
Ne kasacağız? Odun mu?
Abi kill çek bana.
Oğlum bu alev satıyor lan, onarım satmıyor bu.
Onarımdı.
Çabuk kasıyorum, Agah hallet.
Alsana amına. Aferin. Abi kırılmazlık üç geldi.
Bitirdim bunu.
Hemen farmı yapalım.
Ben de gitmeniz lazım.
Alıyorum.
Al.
Alam lan niye alamıyorum? Zümrütler.
Emin ne ara geldin sen buraya?
Dene. Şimdi dene.
Abi tamam.
Bana ne kadar veriyor? Bir çekilin de arkadaşlar.
Bir dakika durun.
Elmas lazım.
Size bir şey soracağım. Benim buradaki odu malzemelerimi kim aldı? Hangi şeyleri?
Hangi malzeme?
Ben almadım bir şey.
Ben almadım.
Ben almadım orada. Biz bir şey almadık orada.
Ben de almadım.
Biz kendi malzememizden aldık.
Aynen.
Ben şu, oğlum.
Burada bir sürü koyun meşe odunu vardı.
O kadar çok kitap şey yaptım ki. Koyun meşe ağaçları var oğlum, kazarsın kazarsın.
Sikeceğim ben kardeşim.
Yapma yapma.
Lan kendi şeyinizden yapın o zaman. Niye benim eşyamı alın? Gidin kazın siz kazın amına.
Bura bizim.
Ben almadım ama.
Lan alan için diyorum.
Arkamıza girme.
Almaya üstüne alınmasın.
Ya bunlar sizin derdiniz ne lan?
Ya.
Senin evine pislik diyor muyuz?
De bana ne amına.
Pis.
Ya çıksana evimden amına.
Bok gibi ev yapmış.
Bak ağzına sıç. Amına de.
Gel.
Sakin. Sakin.
Ya abi sansürle uğraştırmayın beni. Oğlum baltaya keskinlik basıyorum, hiç hasarı değişmiyor.
Bir güç olsun.
Emin bana
Değil mi? Değil mi?
Niye değişmiyor?
Oy.
Delme dördü kim istiyordu?
Ladinleri komple alıyor.
Ben.
Nerede, hangisi delme dört lan? Verimlilik iki delme dört.
Yiğit verimlilik dört varsa geleyim alayım ben.
Vardım oğlum.
Musa Game Mode'dan aldı.
Yo ben
Evet.
Vay p.
Polat'ı.
Yalnız oyna ha. Şu evi almayalım.
Ya böyle oyun mu olur? Oynamıyorum lan ben.
Yani
Ben bunları nasıl Tamir edeceğim geri bu şeyleri.
Ve amına.
<laughs> Şerefsiz.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bugün işte köyü gösterdim. Baskın yaptık. Tam kitap e, neydi? Tamir kitabı falan çıkardık. Arkadaşlarımı da hem gördünüz ekipte kimler var kimler yok diye. Videoyu beğendiyseniz kanala like atıp videoya abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.